Bak bak bak. Bu ne ya? Bunu alıyoruz. Mecbur.
Şimdi bir
Galvatron. Ha tamam. Yani hepsinden alacağız işte. Optimus Prime'ı alıyoruz arkadaşlar. Trolleriz ya. Megatron'la beyler bu tarafa gelin de. Üstünü kapatıyorum. Bakayım bir. Aha. Lan böyle mi? Hmm, daha değişik bir şeyler bekliyordum senden. Hadi bakayım. Yandı buralar.
Cengo beni niye almadın?
Nasıl? Güzel ezildi.
Güzel. Bir daha ez. <laughs> Lamboya baksana.
Cengo hayırdır Cengo?
Ulan evet harbi çok kalın ha.
<laughs> Hadi gidelim. Beyler alın bütün araçları alın.
Kim tarayacak abi?
Oğlan Cengo benden hızlı gidiyor.